Bir olan şeydir bu, ögelerdir. Şöyle ki, hani siz buyurdunuz ya, Ramazan davulcularına ne gerek var bu Ramazan deniliyor. Hayır arkadaş, öyle değil. Neden? E çünkü bu bir kültür haline gelmiş, örf, adet haline gelmiş ve e, her şeyden eksik kalıyoruz diye davulculardan da eksik kalmanın manası yok. Onu duyunca insan ayrı bir lezzet hissediyor gönlünde.
Yok, yok, evet. Kesinlikle.
Hemfikir olduğumuza çok sevindim. Bu anlamda da Karaman Belediye Başkanlığımıza da e, tüm mahallelerimize davulcu görevlendirildiğini siz beyan ettiniz. E, bu anlamda teşekkür ederim.
Evet.
İnşallah bu kültürü yaşatabilmek adına bu hizmetler de devam edecek. E, on bir ay boyunca belki biz farklı bir tabir kullanmak istiyorum ama ayıp olmasın, affınıza sığınarak. Bizim vidalarımız gevşiyor abi. Ramazan'da bu gevşeyen vidalarımızı yeniden sıkıyoruz.
Doğru söylüyorsunuz.
Doğru mudur?
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah bunu olabildiğince diğer aylara yayabilmektir Ramazan'da aldığımız o güzellikleri.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz üstadım.
Eyvallah.
Kesinlikle. Yani bunu dedim ya, on bir aya yayabilmek önemli. Yani e, hayvanından, bitkisinden, yani börtüsünden, böceğinden, yani bu, bu Allah vermiş bir can. Yani biz bunlara iyi davranmamız gerekiyor. Yani insanı da, kulu da, yani yaratılmış yani. Bitti. Yani biz kuluz yani.
Acziyetimizi bilmeliyiz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sevgili Bünyamin Katırcı, programımıza renk kattınız, şeref verdiniz. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah, estağfurullah. Şeref bana ait yani.
Tatlı bir sohbet gerçekleştirdik. E, tatlı konuştuysak bunu tatlı yemeğiyle devam ettirmenin e, gerekliliğini düşünüyoruz.
Böyle teşekkür ederim.
Bu anlamda eğer...
Ben e, hakkımdan feragat etmek istiyorum.
E,
Bir e, güzel kardeşimize, mesaj atan kardeşimize benden e, şey olsun. Zaten siz onu yapıyorsunuz. Ben sadece nacizane e, katılmak istedim. Çok teşekkür ederim.
Peki Sayın Katırcı, çok teşekkür ediyoruz. Aile efradına selamlarımızı iletiyoruz efendim. Allah sizden razı olsun. Sevgili Bünyamin Katırcı hakkından feragat etti.
Sizlerden de razı olsun. İyi yayınlar. Karaman'a saygı ve sevgilerimle. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun. Çok da sağ olun. Evet, sevgili Bünyamin Katırcı programımıza iştirak ettiler ve bu anlamda duygu ve düşüncelerini paylaştılar. Sağ olsunlar. Ee, davulcu kültürünün de geleneğinin de Karaman'ımızda e, belediye başkanlığımız öncülüğünde devam ettiğini ifade ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden gelen yorumlar. Sayın Mustafa Dinler, sevgili Mustafa abim, hayırlı akşamlar güzel kardeşim demişler. Allah razı olsun Mustafa abi. İnşallah o bu günleri atlatacağız. Yeniden hep birlikte bir araya geleceğiz Allah'ın izniyle. Sevgili Akif Andan, eyvallah abi demiş Hollanda'dan. Az önceki mesajına istinaden. Sayın Osman Erdoğan, Adana'dan sevgi ve saygılar Ümre kardeşim demişler. Sevgili Osman abim, Osman Erdoğan, Bardas Un Değirmeni sahibi. Şu anda Adana'da kendileri, tabii ki o seyahatten dolayı gelemiyorlar. Bütün Erdoğan ailesine, yenge hanıma, çocuklara selamlarımızı iletiyoruz efendim.
Sayın Osman, iyi yayınlar Karaman'ın gururu demişler tekrardan. Allah razı olsun. Sevgili Adem Öztürk, abicim ihtiyacı olan gerçekten birisi varsa ben de yardımcı olayım. Gıda olarak bilgin olsun. İyi yayınlar dileğinde bulunmuşlar. Sevgili Adem, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah sizinle de irtibata geçeriz. Bu arada yeni açacak olduğunuz dükkanınızda şimdiden hayırlı olsun dileğinde bulunuyoruz. Rabbim bereketli kazançlar ihsan etsin. Sayın Mehmet Yeni, hayırlı Ramazanlar, belediye başkanımıza selamlar demişler. Aleykümselam. Sayın Halis Naci Külahçı, iyi yayınlar, hayırlı akşamlar dileğinde bulunmuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Mehmet Yeni, hayırlı Ramazanlar, Karaman sporumuza üç gece çıkar. Dualarımız onlarla selamlar. İnşallah e, ligde başladığı takdirde şampiyonluğu göğüsleyeceğiz Allah'ın izniyle. Duamız, niyazımız, temennimiz bu yönde. Sayın Hacı Bayram Katırcı, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar dileğinde bulunmuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Mehmet Yeni, Kazım Karabekir Makarna'daki arkadaşlarıma selamlar demişler. Ee, Kazım Karabekir'deki o fabrikada çalışan işçi kardeşlerimize herhalde selamlarını iletmişler ve aleyküm selam. Onlar da selamlarınızı almışlardır dileğinde bulunuyoruz. Ha, şimdi yazmışlar, evet. Kazım Karabekir'deki Gol'da çalışan arkadaşlarıma selamlar ve makarna bölümündeki bütün arkadaşlarıma da selamlarımı iletiyorum demişler. Aleyküm selam, çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Yeni'ye de. Değerli konuklar, programımıza Nizam Tavukçuluk, Y H M Marketler Zinciri, <clears throat> Kervan Pastaneleri, Çorba Mangal ve Restoran ve Fidan Süt katkıda bulundular. Çok teşekkür ediyoruz. Yine sizin gibi değerli insanlar da kıymetli izleyenlerimiz de destek olmak istediklerine dair mesajlarını bizlerle paylaşıyorlar. Değerli izleyenler, canlı yayın konuğumuz gelene kadar güzel bir şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben her ne kadar dile getirebilirim onu bilmiyorum ama şu bir gerçek ki o benim üstadımdır, o benim çok kıymetli ağabeyimdir. Fahri babamdır kendisi. Sevgili Hasan Özünal'a ait olan Sen Varsın isimli o güzelliği sizlerle müsaadenizle paylaşmak istiyorum. Şükür, gün doluyor odama penceremden, dünyama giren gün ışığında sen varsın. Bir hayal düşer aklıma, bilmem nereden, sisler, ışıklar, nurlar arasında sen varsın. Serçe sabahnamesi cıvıldar bahçede, seni anlatır, seni söyler her hecede. Gökteki bulutun çözdüğü bilmecede, yere düşen her yağmur damlasında sen varsın.
Çiçek kokusu dolar toprak kokusuna, bir fidan direnir yok olmak korkusuna, tohum bir hayat için yatmış uykusuna, siyahın pembe yeşil olmasında sen varsın. Kim bilir kaç kere uçtu düştü bir damla, ağaç meyveyi tohum yaptı bir ilhamla. Rüzgar toprağı kucaklar candan selamla, böceğin çiçekle dost olmasında sen varsın. Taşır aylarca o bedeninde kan gibi, bedenden kıymetli candan öte can gibi. Yeni bir can gelir, yeni bir dünya gibi, o ana sevgisinin olmasında sen varsın. Helal kaynayan aşta, gözden akan yaşta, sevgiyle bakan göz, beden taşıyan başta, insana aş, bir cana hayat olan taşta, her nefesimizin can olmasında sen varsın. Gözü açmadan kulağa okunan o ezanda, binde bir saniyede anlamadığımız anda, atom tanesinden küçük de olsa her mekanda, şükürden aciz olduğumuz hayatta sen varsın, sen varsın. Hakikaten çok ama çok güzel bir şiir. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Hasan Özünal abimize. Allah razı olsun.
Tatlıyı Hasan Bey'e armağan edebiliriz.
Öyle mi?
Bünyamin feragat etti.
Sevgili bak, sevgili Abdullah bir fikirde bulunmuş. Ee, efendim az önce sevgili Bünyamin Katırcı canlı yayın konuğumuz olmuştu. Destek amaçlı duygu ve düşüncelerini siz değerli hemşehrilerimizle, izleyenlerimizle paylaşmıştı. Ee, biz de her arayan izleyicimize nacizane hediye takdim ediyorduk katkıda bulunan firma ve esnaflarımız adına. Ee, kendilerine kervan pastanelerinden bir hediyemiz olacaktı Sayın Katırcı'ya ama kendisi hakkından e, feragat etti ve bu anlamda e, farklı başka bir izleyenimize mesaj gönderen, yorum yazan bir e, dinleyenimize armağan edilmesi hususunda ricada bulunmuşlardı. Eğer Sayın Bünyamin Katırcı uygun görürseniz biz de bu güzel şaheseri yazan ve paylaşmamıza müsaade buyuran sevgili Hasan Özünal ağabeyimizle e, bu hediyeyi paylaşmak isteriz. İnşallah Kervan Pastanelerinden de e, bu hediyemizi sevgili Hasan Özünal abimiz kabul görürlerse, uygun görürlerse bizleri mutlu edecektir. Şimdiden teşekkür ediyoruz sevgili Hasan abicim. Çok sağ olunuz. Evet, programımız güzel gidiyor değil mi sevgili Arif abi? Devam ediyoruz. Hiç problem yok. Evet, bir çocuklarımızın gönderdiği e, videolar vardı herhalde. Şimdilik iki tane. Bu arada sevgili izleyenler, değerli dinleyenler, Arzu ettiğiniz videolarınızı T V yetmiş ekranlarından bu program esnasında yayınlanmasını arzu ediyorsanız T V yetmiş sayfamızın altına o videoları atabilirsiniz. Veya sevgili Arif abi, sevgili Abdullah veya bendeniz kardeşinizin de şahsi cep telefon numaralarına da atabilirsiniz. Veya sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz yetmiş yetmiş iki seksen yedi numaralı telefondan WhatsApp kanalıyla bu videolarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videolarınızı da inşallah bizler yayınlayacağız. Ve şimdi o videolardan bir bukle hep birlikte izleyelim mi? Hadi bakalım.
Sönmeyen bir ışıksın, ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan.
Hayırlı Ramazanlar. Karaman.
Hayırlı Ramazanlar Karaman.
Hayırlı Ramazanlar Karaman.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek, seni. Ben yarı, yanarım dünü günü, bana seni gerek, seni. Aşkın aşıklar öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur, bana seni gerek, seni. Sofilere sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek, seni. Yunus durur benim adım, gün geçtikçe artar odum, iki cihanda da maksudum, bana seni gerek, seni. Efendim, yine aşk dolu güzel bir Yunus'un şiiriyle sizlerle buluşmuş olduk. Yorumlara devam ediyoruz. Sayın Ömer Demirci, selam Ümit Bey, ben Ömer Demirci. Şu anda sizi evimden izlemekteyim. Allah razı olsun, teşekkürler. Aile efradına selamlarımızı iletiyoruz efendim. Barem Ambalaj'daki tüm arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum demişler. Sayın Ömer Demirci'nin selamını Barem Ambalaj'daki bütün çalışan kardeşlerimize iletiyoruz efendim. Sayın <laughs> az önce o fevkalade şiirini paylaştığımız kıymetli üstadımız Sayın Hasan Özünal da yorumlarını yazmışlar efendim. Anlamlı hediyeniz için teşekkürler. Biz de bu hediyeyi bir komşumuza sizin ve bizim adımıza hediye edeceğiz. Kervan Pastanelerine de teşekkür ederiz. Sizleri de kutlar, selamlarımızı sunarız demişler. Abi hürmetle ellerinizden öpüyoruz. Allah sizden razı olsun. Rabbim sizleri ve sizin gibi önde gelen güzel insanları, ağabeylerimizi İnşallah başımızdan eksik etmesin. Sizlerin gölgeleri altında biz gölgelenmeye devam edeceğiz. Daha nice uzun seneler inşallah. Kıymetli konuklar, bugün dört Mayıs iki bin yirmi ve T V yetmiş ekranlarında Ümit'le Ramazan programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın inşallah saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde yine hanelerinize konuk olmak arzusundayız. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Dertli kullarına devalar ihsan eylesin. Borçlu kullarına ise borçlarında kolaylıklar versin ve dileğimiz, niyazımız bir an önce bu Covid on dokuz salgınından ülkemizi korusun, bu hastalığı bertaraf eylesin. Efendim, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yarın akşam görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.